Nevinin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin detay fotoğraflarını her gün Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben şöyle zürafamı geçmiştim. Zürafamı tülbentimin renginden geçtim bu arada. Şimdi yine aynı renkten devam edeceğim. Şöyle ipimizi sabitlemekle başlıyoruz. İki düğüm atarak ipimi sabitledim. Şöyle bir tane zürafamı oluşturdum. Zürafamın ucuna geçiyorum. Şöyle bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpırımı düzeltiyorum. Yine bir tane daha pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı diğerinden bir tık büyük yaptım bu arada. Ekranı düzeltelim. Evet, devam ediyorum. Şöyle zürafa yapacağım. 2, şöyle 3 tane zürafa oluşturdum. Üçüncü zürafamın içine geçiyorum. Daha sonra ip iğnemin üstünde kalıyor. Buradaki iple burayı birleştiriyorum. Şöyle bir tane düğümümü attım. Devam ediyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Şöyle pırpırlarımı oluşturdum. Aşağıya iniyorum tekrar. İpimi düzeltiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi yine buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yandaki zürafaya geçtim ve tekrar zürafa yapıyorum.
Yine 3 tane zürafamı oluşturdum. 3. zürafamın içine geçiyorum. Şöyle ipimi iyice sıktım. Yine bu ip iğnemin üstünde kalıyor. Şuraya geçiyorum. Burayı birbirine bağlıyorum ve düzeltiyorum. Yine şöyle ucuna 2 tane pırpır yapıyoruz. Evet, 2 tane pırpırımı oluşturdum ve aşağıya iniyorum. Şöyle ipimizi düzeltiyoruz. Yine aynı zürafanın içine şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Bu modeli yaparken şuradaki pırpırı unutursanız bu model ilerlemiyor arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Modelimizin alt kısmı sıralı. Yani bu şekilde gidiyor modelimizin alt kısmı. Ben şimdi alt kısmına biraz yapayım, anlaşılır olsun. Daha sonra üst kısmının yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle modelimin alt kısmına biraz yaptım, anlaşılır olsun diye. Bakın şöyle göstereyim size iki taraftan da. Bu modeli yapıp üstüne dilediğiniz modeli kurarak çeşitli modeller elde edebiliyorsunuz. Çok kullanışlı bir model bu alt kısım. Şimdi üst kısmını yapacağız. Şöyle ipimi aldım. Bakın şuraya ipimi sabitliyorum. Şöyle iki düğüm attım, ipimi sabitledim. Hemen şuradaki pırpırıma geçiyorum. Burayı şöyle bir düzeltiyorum. Bakın şöyle düzelttim ve sıkıştırıyorum. Daha sonra içine geçiş yapıyorum. Şöyle ipimi kenara çektim ve devam ediyorum. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Bunu büyük yapıyorum diğerinden. Şöyle ikinciyi de bu boyda yapıyoruz. Şöyle üçüncüyü yapıyorum. Yine bu da diğerinden büyük oluyor. Şöyle düzeltelim. Evet, bakın bu şekilde. Tekrar dördüncüyü yapıyorum. Dördüncü de şunun boyunda olacak. Şöyle ayarlayayım. İpimi sıkıyorum.
Şöyle ortadakini düzelteyim. Sonuncu pırpırım da şunun boyunda olacak. Şöyle iki düğüm attım. Biraz daha küçülteyim. Bakın bu şekilde pırpırlarımı oluşturdum. İpimi kesiyorum. Şimdi ipimi değiştirip geleceğim. Evet, bu sefer de yeşil ipimi aldım. Şuradaki pırpırıma ipimi geçiriyorum. Pardon, iğnemi geçiriyorum. Tek olanı arkaya, çift olanı da şöyle öne attım. İpimizi buraya sabitledik. Şimdi şöyle iki tane küçük pırpır yapacağım buraya. Bakın şöyle pırpırlarımı oluşturdum. İlk baştaki pırpırıma dönüyorum. Şöyle geçiş yaptım. Şimdi ucuna bir tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde son olarak yapmış olduğum zürafamın ucuna geçtim ve burayı sıkıştırdım. İpimi kesebilirim artık. Bunu da yine dipten kesiyorum. Devam ediyorum. Yine şuradaki pırpırıma ipimi sabitliyorum. Az önce yaptığım gibi şöyle ipimi sabitledim. Şöyle iki tane küçük pırpır yapıyoruz buraya. Şöyle en baştaki pırpırıma döndüm. Ucuna bir tane zürafamı oluşturdum. Oluşturmuş olduğum zürafamın ucuna geçip iki düğüm atıyorum. İpimi şöyle kesiyorum. Yine dipten kestim buradan da. Evet, şimdi ipimi değiştirip geliyorum tekrar. Şimdi modelin üst kısmını devam ettirirken şurayı boş bırakıyoruz. Yine şuradakini de boş bırakıyoruz ve şöyle göstereyim size, bakın. Şuraya ipimi sabitliyorum. Bu arada turuncu ipimi aldım. Şöyle üst kısmını renk renk yapacağım yani. Bakın şuraya ipimi sabitledim. Şöyle tekrar diğerine geçiyorum. Mesafeyi ayarladım. İçine geçiyorum.
Şuradan ipimi keseyim artık. Evet, şimdi yine burada yaptığım işlemin aynısını buraya yapacağım. Şuraya da yaprak yapacağım. Yani şu ortadaki boş kalmış olacak. Bu şekilde modelimiz. Ben şöyle birkaç tane yapayım. Anlaşılır olsun. Daha sonra bakalım modelimizin son hali nasıl oluyor. Evet hanımlar, benim oyam bitti. Bakın son hali bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Bu renklerle çok yakıştı. Bu renkleri ben birbirine çok yakıştırıyorum. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.